Dünyamızı da galiba kısıtlamış değil mi hocam?
Sadeleşme değil. Bak orada ayrılıyorum senden. Sadeleşme Ömer Seyfettinlerin, efendim Cenab şeyin Ali Canip Yöntemlerin falan bin dokuz yüz onlarda başlattı. Yani uydurmadan eğer bir Türkçesi varsa o Türkçesini kullanmak şeklinde. Ziya Gökalp'inki de öyleydi. Yani o sadeleştirmeydi işte. Sadeleşme akımı oydu. Yani e, işte yemin yerine ant kullanıyor. Ama ant da var dilimizde.
Yemin de var.
Yemin de var. E, varken, yani ant varken niye yemin kullanayım?
Ama ant tercih ediyor.
İşte Ömer Seyfettin'in ant hikayesi odur. Yani aslında yemin ama yemin yerine ant kullanmış.
Hı hı.
Şimdi onların sadeleşme anlayışı bu ama buradaki mesele uydurma hastalığı, uydurukçuluk, yani Peyami Safa'nın kitabında geçtiği gibi bakın çok güzel bir kitaptır.
Anladım hocam ne demek istediğini.
Bu alanda okunmasını tavsiye ettiğim Osmanlıca Türkçe uydurmaca. Yani bu uydurmaca kelimeler bizi mahvetti. Dilimizi mahvetti.
Hocam şimdi bir lise öğrencisiyle e, sohbet etmeye kalksak, e, aynen kelimesini kullanmayın desek lise öğrencisine, kurabileceği cümle sayısı çok kısıtlı olacağına inanıyorum ben.
Ya.
Çünkü aynenin öyle bir etkisi var ki dilimize girmiş, hemen hemen her şeyin karşılığında, her sorunun karşılığında ayneni kullanabiliyor.
Evet.
Mesela ben bir sokak röportajına çıktığımda çok ciddi manada sıkıntı yaşıyorum. Mesela soruyu soruyorum, cevap bekliyorum.
Ha, ha.
Mesela aynen. Ya aynen de hani bu sorduğum sorunun karşılığı değil ki bir kere yani.
Olumlu anlamda mı, olumsuz anlamda mı? Yani
Hani o kadar e, yoğun bir şekilde kullanılıyor ki özellikle genç jenerasyonda ayneni çıkartsak eminim ki pek çok kişi doğru düzgün cümle bile kuramayacak.
evet. İşte iki yüz üç yüz kelime belki tasarruf etmiş oluyor adam.
Karşılığı
Yani günlük hayatında aynen kullandığı anda. Ee, aynen ne? Ondan sonra bir şey söylemen lazım. Aynen katılıyorum. Yani bunun mesela e, bize iş, katılıyorum, iştirak ediyorum, aynı aynı düşüncedeyim.
veya katılmıyorum. Tam tersi.
Ben de öyle düşünüyorum. Buna e, bunda mutabıkım. Bak yani kelimeler nasıl çıkıyor?
Mesela hocam burada bir örnek topladım ben.
Yani
Ee, şöyle. Mesela onurlanma. Gururlandık mı? Şereflendik mi? Müftehir mi olduk? İzzetli, haysiyetli, namuslu, vakarlı, erdemli, hatırlı, itibarlı, muazzez, muhterem, saygıdeğer, seciyeli.
ya
Tüm bunların yerine biz neyi kullanıyoruz? Onur kelimesini. Aslında bunların her birinin ayrı bir anlamı var değil mi hocam?
işte evet. Yani tam olarak neyi kastettiğimizi bilmeden konuşuyoruz. Yani onur e, kelimesi güzel bir örnek. O Fransızcadan gelmiş.